Yemeğe sunarken de ortaya bir tane pilav. Arkadaşlar size bugün şöyle güzel bir sarma tarifim daha olacak. Bir diş de sarımsak doğruyorum. Bunu da soğanın içine atıyorum tabandan lezzet versin diye. Mantarımız hazır. Ocağa tam vurma aşamasında bir soğuk suyla yıkayıp suda bekletmeden direkt ocağa vuracağız. Yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanını ilave ediyoruz. Soğanı önce güzelce bir kavuracağız. Çiğ kokusunu alacağız. Ondan sonra diğer malzemesini ilave edeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Soğanımız kavrulmaya başladı. Tam bu aşamada mantarı ilave ediyoruz. Mantarı bir kere suya tuttum. Bu sulanma yapacak, yapsın, hiç önemli değil. Suyunu çektirene kadar bunu kavuracağız. Şimdi buna bir kapak kapatacağım. Suyunu çektikten sonra diğer malzemeyi ilave edeceğiz. Hemen şöyle kapağı kapatıyoruz. Orta ateşe alıyoruz. Sulansın, suyunu çeksin, o aşamayı bekleyeceğiz. Hemen yemeğimizi bir gösterelim. Mantarlar suyunu bıraktı. Altın sarısı rengine dönmeye başladı. Bu suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Sulandı, suyunu çekti. Mantarlarımız altın sarısı renginde. Hemen biberlerini ilave ediyoruz. Biberleri ilave ettikten sonra tekrar kapak kapatıyoruz. Biberlerle beraber kavurma işlemine devam edeceğiz. Kapağı açalım. Ben daha önce bir kere daha açtım. Kapağı e, karıştırdım. Şöyle bir bakın. Dibine doğru yanmaya başladı. Tam bu aşamada baharatını atıyoruz. Bir buçuk çay kaşığı tuz. Yeteri kadar tuz atın. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı pul biber. Çok az bir de kimyon atıyorum. Baharatları yedirdim. Kapağını kapattık, altını kapattık. Ortalama beş dakika bunu bu şekilde dinlendireceğim. Tavuk göğsünü poşetin arasına koyduk. Önce kalın yerlerinden yavaş yavaş vuracağız.
Hemen ortasına mantarları koyuyoruz. Bunda isterseniz kaşar da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Poşetle beraber getirip yapıştırıyoruz. Birinci tavuğumuz hazır. Şöyle de bir gösterelim. Sıra geldi ikinci tavuğa. İkinci tavuğumuz da hazır. Şöyle tepsinin dibine az bir sıvı yağ döküyorum. Az bir tuz, az bir de kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığından biraz fazla. Bağlantı yerini alta getiriyorum. Bunu isterseniz şimdi tam bu şekilde fırına atıp pişirebilirsiniz. İsterseniz mühür tavasında yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ben bunu mühür tavasında pişireceğim. Dolaba atacağım. Şimdi dolapta ortalama bir on dakika dinlendireceğim. Tavuklar iyice birbirine bir yapışsın. Pişirme esnasında fazla dağılmasın. Tavuğun içine baharat atmadım. Mantarda yeteri kadar baharat olduğundan dolayı. Şimdi bunu dinlendireceğiz. Mühür tavamızı ocağa koyduk. Şöyle elimizi dokunduğumuz zaman elimizin ortası yanıyor. Tamamen ısınmış.
Tavukları mühür tavasının üzerine koyuyoruz. Tavukları mühür tavasının üzerine koyduktan sonra bir daha dokunmayacağız. Dokunursak tavukları dağıtırız. Tavuklar kendiliğinden tavayı bırakacak. Ondan sonra öbür tarafını çevireceğiz. Arkadaşlar ocağa atalı ortalama dört dakika geçti. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Ocağa atarken bağlantı yerini önce alta getirdik ki dağılmasın diye. Eğer önce alta getirmeseydik yemeğimiz dağılırdı. Şimdi çevire çevire bu tarafını da pişireceğiz. Kendiliğinden bırakıyor. Biraz da bu tarafını pişireceğiz. Şöyle dursun. Arkadaşlar her tarafını böyle çevire çevire ne yaptım, mühürledim. Hemen şunu da göstereyim. Şu da şuna yaslansın, orada bir kızarsın. Tavuğumuz hazır. Yemeğe sunarken de ortaya bir tane pilav, kızarmış domates, biber. Şöyle içinde gösterelim. Arkadaşlar yemek yapmak bu kadar basit. Arkadaşlar öbür yemeği de bir gösterelim. Şöyle bir keselim. Görüyor musunuz? Bunlar sözde yabancı yemekler. Aslında bu yemekler bizde yapılıyor. Bizim mutfağımızda yapılıyor. Arkadaşlar sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.